Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da bu hafta adaya veda eden isim performansıyla bu yıla damga vuran Merve Aydın oldu. Mavi takımda mücadele veren Merve, Aleyna Çalışkan Berkay ve Steven'ın yer aldığı potada en az oyu alarak yarışmaya veda etmişti. Merve Aydın eleme sonrası ilk röportajını böyle verdi. İşte Merve Aydın'ın açıklamalarından öne çıkanlar. Survivor'da en çok zorlandığım an kaybettiğim anların geri dönüşlerimdeki duygusal gelgitlerdi. Kaybettiğim bir finalin ardından benimle birlikte on arkadaşımın da aç kalmasının ağırlığı. Benim elenmemin ardından takımda değişebilecek bir şey varsa o da takımdaki toparlayıcılık ve motivasyondur. Hem kırmızı hem de mavi takımda böyle bir yeteneğim olduğunu görüyordu. Favori yarışmacın kim sorusuna Survivor'da benim gözümde şampiyon yarışmacının sahip olması gereken duruş, performans, liderlik ve kriz yönetimini iyi yapabilme özelliği ve bunu bütün özellikleri kendinde bulunduran birinin olduğunu düşünmüyorum. Ama bu özelliklerden en fazlasını bulunduran kişiyi Poyraz olarak görüyorum. Son kalan isimlerden. Bence şampiyon olmaya en büyük aday, benim gözümde en fazla özelliği bulunduran kişi Poyraz diyebilirim yanıtını verdi. Adada kalmayı senden daha az hak ettiğini düşündüğüm biri var mı sorusuna ben buraya gelirken benim şampiyonluk hedefime giderken kolumda bileziklerim olarak aldığım duruşum, performansım ve her defasında elimden ne geliyorsa ortaya koymaktı. Survivor her şeyin olduğu bir yarışma. Bana göre burada olmayı hak etmiyordur. Ama günün sonunda karar merci halk. Bugün gitmemdeki en büyük faktör halk. Kalanlarda da öyle yanıtını verdi. Burnundan yaşadığın sakatlık performansını ne kadar etkiledi sorusuna sakatlandığım an şöyle bir korkum vardı. Ya Survivor benim için biterse? Ben bu korkuyu yaşarken yarışmaya dönmek sonraki korkuları hızlı şekilde atlatmamı sağladı. Zorlukların içerisinde daha da güçlenen birisi oldum dedi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.